Zümra. Zümra Nur geliyor. Zümaş, Zümaş. Oradan bana bak. Bak kızım. Zümra Nur bebek. Bebek. Bebeğim.
Elimde düştü.
Hı. Bana bak, bana bak. Aa! Zümra Nur bebek. El salla. Dönüşte el salla. El salla. Salla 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 kızım. Salla salla salla.
Soğuk su verelim buyurun.
Salla kızım, salla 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 salla. Salla aşkım, salla salla salla. Heh. Sağlam tut aşkım. Evet. Evet. Cumaş.
Sonra bir yarın mı yarın? Emin yarın.
Cumaş.
Miray
Bu Zümra Nur kız. Buraya bak, buraya. Önüne bak sen. Heh. Gördün mü?
Hadi şu maça Miraç'ı. Küçükten büyüğe doğru.
Zümra. Zümra Nur. Düşersin kızım. Düşersin kızım, öyle yapma. İndireyim aşkım seni. Zümra Nur'un dönme dolap bitti arkadaşlar. Gel kızım. Hop hop hop. Hoppala. Hadi gel. Hadi devam et. İyi miydi? İyi miydi? Bu tarafa değil, bu tarafa. Bu tarafa gideceğiz. Düşme ama. İyi miydi? Sevdin mi sen dolabı? Banu Ali'ye söyle de bak ben de dolaba bindim de. Hadi söyle bak.
Baba, baba, baba da bana çok güzeldi.
Ne? Dönme dolap çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, Masal Parkı'ndayız. Konser vardı. Konser bitti. Bizim ahali bu tarafta oturuyor. Sahne boşaldı, görüyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Selametle.